It's all about humanity.
üç kişi burada Windows'da bekliyorlar.
About human.
Hemen Farewell'e geçtik. Burada iki kill birden Farewell'den.
Of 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 of.
All about. It's all about humanity.
Tabii son otuz saniye artık e, oyunu çevirmek zorunda kaldılar. A'ya doğru çevirecekler gibi görünüyor. Gosaydam infoyu aldı. Yakın mesafe birebir fight kazanıyor.
Oo, Go Saydam!
Gosaydam.
All about.
Bakalım iyi bir timing yapabilecek mi? Ama üzerine dört kişi birden koşuyor şu an.
It's all about humanity.
Her şey Go Saydam'a bağlı, bir mucize gerekiyor. Ve geldi! Geldi o mucize! üç kill birden Go Saydam! Yani en az bakılan noktalardan bir tanesi orası, o saksının arkası. Ve bir anda roundu bire bire düşürdü.
Entry almak için kullanacak ama karambolde tek mermi yeme ihtimali çok çok yüksek. Güzel bir entry.
Oo. Silent Thierry neler yapıyorsun? Yine iki kill, üçüncü kill geldi, dördüncü kill!
Of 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 of. üç ve dört geldi. Silent Harry çok güzel bir off angle'da bekliyordu. Tam uzun giriş.
Daha gelecek mi? yetmiş yedi canı kaldı. Gelen Shock Dart on canı kaldı ama üçüncü kill'i de almayı başardı burada. Yaga'dan şimdi bir kill geldi. Orada Yaga bir kill daha alıyor.
Oo.
Geriye sadece Dead Silence kaldı. Dead Silence yukarıda birinin olduğunu farkında.
It's all about humanity.
Site'ın arkasında eğilecek muhtemelen. Aynen de öyle yaptı.
About humanity.
Kendini iyileştirecek. Fake verdi. Headshot attı. Birebir pozisyon şimdi alabilecek mi acaba? Ama yeri ortaya çıktı.
All about. It's all about humanity.
Heartbeat. Burada o skor katkısını vermesi lazım. Yeri ortaya çıktı bir kere daha.
About humanity.
Heartbeat biliyor yerini rakibinin. Yan taraftan çıktı Dead Silence.
Oo.
Dead Silence. Ace'e imza atıyor burada.
About. It's all about humanity.